Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte bir yas sonlandırma çalışması yapacağız. Öncelikle derin nefeslerle enerji bedenimizi açıyoruz. Başımızın üzerinden yere doğru her iki tarafa çadır açar gibi önden arkaya da aynı şeyi yapıyoruz. Ve kendimizi şeffaf bir yumurtanın içerisinde hayal ediyoruz. Daha sonra gözlerimizi kapatıyoruz ve tam karşımızda çatır çatır yanan bir kamp ateşi hayal ediyoruz. Ve ateşin karşısında kaybettiğimiz bir kişiyi görüyoruz. Onunla konuşuyoruz. Son bir veda konuşması yapıyoruz. Bunun için size biraz zaman veriyorum. Bekliyorum sizi. Şimdi bir veda konuşması yapacağız. Yine benden sonra tekrarlarsanız çok iyi olur. O kişiye seslenerek başlayın. O kişi kimse, canım annem, canım babam, canım kardeşim, canım arkadaşım, her kimse ona seslenin lütfen. Gittiğin günden beri gözlerim her yerde seni arıyor. Her an kapı çalacak ve sen gelecekmişsin gibi hissediyorum. İstemeden gittiğini biliyorum. Gidişini bir türlü kabullenemiyorum. Ama bunu ne sen ne de ben değiştiremezdik. Yıllarca arkandan gözyaşı döktüm.
Bugün anladım ki ben senin ışık yolculuğunu engellemişim. Arkandan gözyaşı döktüğümde gözünün arkada kaldığını bugün anladım. Bugün seninle vedalaşacağım. Bu seni unutacağım anlamına gelmiyor. Seni özgürleştirmek, kendimi de özgürleştirmek için bugün seninle vedalaşacağım. Bu boyutta bir daha bir araya gelemeyeceğimizi biliyorum. Ben de ışığa kavuştuğumda beni kapıda bekleyeceğini biliyorum. Seni güzel anılarla hatırlamayı seçip ışık yolculuğunu başlatıyorum. Seni toprağa vermeyi kabul ediyorum. Artık arkandan gözyaşı dökmeyeceğim. Gözün arkada kalmasın. Işığa yolculuğunu tamamlayabilmen için seni gönderiyorum. Toprağın bol olsun. Işığın bol olsun. Şimdi ona sarılıp vedalaşın ve onu tam karşıda beyaz bir ışık var. O ışığa doğru uğurlayın. Gülümseyerek, el sallayarak, ışıkla birlikte gözden kaybolana kadar arkasından bakın ve el sallayın. Evet, arkadaşımızı, sevdiğimiz kişiyi uğurladık. Tekrar benimle tekrar edin lütfen. Bugün anladım ki ben yıllardır sırtımda bu yas duygusu ile yaşamışım.
Az önce sevdiğim bu kişiyi ışığa uğurladım. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki yas duygusunu ateşe atıp yakıyorum. Atın ve yandığını izleyin. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki ayrılık acısını ateşe atıp yakıyorum. Atın ve yanışını izleyin. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki özlem duygusunu ateşe atıp yakıyorum. Onu da izleyin. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki çaresizlik duygusunu ateşe atıp yakıyorum. Her şeyin yandığını izleyin. Ve şöyle söyleyin. Sırtımdaki çuvalı da ateşe atıp yakıyorum. Ve o çuvalı da atın, o da yansın. Her şey ateşte yandı, tutuştu. Ve hemen yanınızda su var, toprak var. Bu ateşi söndürün lütfen. Şimdi eğer ateşiniz söndüyse tüm bu duyguları omurgamızdan enerji olarak boşaltacağız şimdi. Yine benden sonra tekrar edin lütfen. Yıllardır omurgama yapışıp kalan yas, çaresizlik, ayrılık acısı, özlem duygularının boynumdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, kalbimden, sırtımdan, omurgamdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Kendimi özgürleştiriyorum. Akışa izin veriyorum. Tüm enerji kanallarımı açıyorum.
Şimdi tekrar söyleyeceğiz. Yıllardır omurgama yapışıp kalan yas, çaresizlik, ayrılık acısı, özlem, duygularının boynumdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, kalbimden, sırtımdan, omurgamdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Kendimi özgürleştiriyorum. Akışa izin veriyorum. Tüm enerji kanallarımı açıyorum. Evet, şimdi derin bir nefes alalım. Evrenin yemyeşil şifa ışığını omurgamıza çektiğimizi hayal edelim. Ve ayaklarımızdan o katran gibi kötü enerji akıp gidiyor, onu hayal edelim. Ellerimizde, ayaklarımızda ısınma, soğuma, uyuşma, kamaşma olmuş olabilir. Bu enerjinin aktığının göstergesidir. Ve derin derin nefeslerle yavaşça gözlerimizi açabiliriz. Evet, evet, açıyoruz ve başınız sağ olsun. Şu an yasınız sonlandı. Hoşça kalın.